Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rahatlatıcı video izleyeceğiz arkadaşlar. Siz de mutlaka bu kanala abone olun arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Hiçlikten Gelen diye bir kanal arkadaşlar. Güzel videolar atıyor. İzliyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, lafı fazla uzatmaya, uzatmayalım, başlayalım. Arkadaşlar galiba şimdi burada telife girmeyelim. Biraz sıkalım. Galiba arkadaşlar bir pastanın kenarlarına bir şeyler sıkıyor. Abi çok iyi ya. Ona elleyeceksin böyle. Yapmayın. Arkadaşlar çok güzel yapmıyor mu ya ama? Arkadaşlar sanki bir tabak gibi görünüyor sonradan. Uzaktan bakınca biraz. O makinenin hepsini böyle bir yere boşaltacaksın. Arkadaşlar ampulü çekti galiba. Bir elektrik oluşmuş gibi. Hmm. Abi efsane video ya. Onu yapan ben olmak isterdim ya. <coughs>
Ben sütlere bakmam lazım. Ama sütler taşabilir.
İyi tamam anne. Arkadaşlar annem süte bakacak. Onun için biraz ses çıkabilir.
Abicim onu ben çizeceğim ya. Keşke onu böyle burası var insanın, böyle çakacaksın bir tane yumruğu. Alacaksın, vuracaksın. Arkadaşlar biraz ilerleteyim. İsterseniz. Çünkü video çok uzun olacak. Abi bu ne? Abi. Arkadaşlar bu ne? Abicim. Onu böyle orada olacaksın. Elini daldıracaksın. Sıkacaksın böyle. Evet kendine. Oha ama aslında altında adam var. Bu nasıl oluyor lan? Arkadaşlar biraz ilerleteyim birazcık daha ya. Hele bir saniye durdurmam gerekti. Odadan çıktım onun için. Abi bu ne ya?
Oy neçir neçir hana oy neçir neçir.